Arkadaşlar Parti'ye hoş geldiniz. Ben Tuğra. En son arkadaşlar bir tane reisi Americano yapıyorduk. Şöyle Americano'yu devam ettirelim. Bir dakika, bunu bundan koyabiliyor muyum? Yok, koyamıyorum. Nasıl olacak? Şöyle yapayım. Hadi hadi. Yoksa beğenmiyorlar abi. Tam bu mükemmel oldu. Hadi koy şunu. O elli kaldı. Tıkladım, tamam. Bunu buraya koy. Neyse, buzlu mu? Kremli. Allah Allah. Mis gibi mis mis. Toparlarsın bunu. Ben ne yaptım sana? Allah'ım iki T L kazanmışım sadece. Allah'ım sabır. Arkadaşlar ben çok kötü bir şey yaptım. Ben şeyden ben şuradan bir dakika, my pet de değil ya. Üf. Dekorasyonlara geldim. Ön alan maskot. Ben maskotu alamıyorum. Ben dedim bunu niye alamıyorum? Sonra zaten alamıyorum. Paramı harcayayım gitsin dedim. Sonra paramı harcadım. Harcadım. Espresso girdim. Ondan sonra böyle baktım bakayım maskot iki yüz elli. Ben sonradan bir şok geçirdim. Biraz üzüldüm. Üzülmedim diyeyim de kafayı yedim. Neyse. Notion. Çekirdekte kupayı dev, devrim geldi. Tüketiciler artık kahve tedarik sürecinde şeffaflık ve sürdürülebilirlik istiyor. İsterse istesin. İnsanlar neden üç tane latte alır hiç anlamıyorum. Ben sadece buzlu americano aldım. Ben de bir an üç tane latte alacak sandım. Korktum. Ya benim para kazanmam gerekiyor. Money, money. My is no money. Benim param yok dedim de tam anlamadım. Tam yapamadım. Buzlu mu istiyorsun? Buzlu. Al, buz. Al sana americano. Bu içecek beni tamamladı. Tamamlar tabii. Selam dostum, çileklerle süslenmiş bir espresso alacağım. Koyabiliyor muyuz lan espresso çilek? Allah Allah. Arkadaşlar çilek koyabiliyor muyduk espressoya? Hayatımda ilk kez koyacağım çünkü de.
Çilek nerede? Burada. Koy. Aa koydum ya. Neyse.
Gel gel konuşma lan.
Arkadaşlar şöyle verelim reise. Al abi. Bu çiçekten ayrı düşmek istemiyorum. E sonuna, hayatın sonuna kadar sakla. Ziyaret etmek istediğim bir vadi var. İsmi yıldızlı bir şeydi sanki. Neyse buradaki Americano'yu seviyorum. Benim Americano'larım bok gibi olur abla. Senin, ben sana hiç Americano vermedim. Ben sana latte bir de espresso verdim. Başka da bir şey vermedim. Baba da kafa gitmiş. Arkada Barbie'li şarkı. Ne istiyordun? Americano değil mi? Sonra beğenmiyorsun. Sonra da bana bak. Buzlu deme ona. Ha tamam, buzlu demedi. Of. Beğenmiyorum ki sen. Çöp bak, çöp dedim. Biliyorum çöp olduğunu ya. Üf. Lattem ve çilek dilimlerini denemek istiyorum. Tamam. İğrenç bir latte geliyor abla. Çok pişman olacaksın. Oo, dört dakika olmuş bile anasını. Galiba pantolonumu şişirdim. Devam ki. Ablam latte geliyor. Lan. Nasıl satayım? Çok yanlış yaptım. Neyse boşver al, at gitsin. E püf. E püf dersin tabii. Odaklan, odaklanamıyorum. Benim buzlu latte ile açmam lazım. Tamam. Buzlu buzlu. Buzlu latte buzlu. Yine iyi yaptım ya. Of bıktım. Ana. Öf senle mi uğraşacağım ya? Zaten sıkıntılı bir gün. Money'm de yok. No money. Oo gıdım koydum neredeyse. beş dakika olmuş bile ha. Arkadaşlar görüşürüz.